Türeyiş Destanı. Karakorum mıçyalarında sayılan iki nehir vardı. Bunlardan birine Tovla, diğerine ise Selenge adı verilirdi. Bu nehirler akarak Kamlancu adlı bir yerde birleşirlerdi. Bu iki ırmağın arasında iki tane ağaç vardı. Bu ağaçlardan biri jusuk, diğeri ise Farsların naj dedikleri ağaca benziyordu. Kışın bile bunların yaprakları servi gibi dökülmezdi. Meyvesinin tadı ve şekli ise tıpkı çam fıstığınınkine benzerdi. Öbür ağaca da tur ağacı derlerdi. Bu iki ağaç iki dağın arasında yetişerek büyümüştü. Bir gün bu iki ağacın arasında gökten bir ışık inmişti. Bunun üzerine iki yandaki dağlar yavaş yavaş büyümeye başladılar. Bu durumu gören halk ise hayretler içinde kalmıştı. İçlerinde büyük bir saygı duyarak Uygurlar oraya doğru yaklaştılar. Tam yaklaşacakları sırada kulaklarına çok tatlı ve güzel müzik nameleri gelmeye başladı. Her gece buraya bir ışık inmeye ve ışığın etrafında da otuz defa şimşek çakmaya başladı. Diğer bir gün de aynı yerde ayrı ayrı kurulmuş beş tane çadır gördüler. Bunların her birinde birer çocuk oturuyordu. Her çocuğun karşısında da onları doyurmaya yetecek kadar süt dolu emzikler asılıydı. Çadırın tabanı da baştan aşağı kadar gümüşle döşenmişti. Tüm bunların reisleri ve halkları bu garip şeyi görmek için yerlerini bırakıp koşmuşlardı. Bu manzarayı görünce saygıyla diz çöküp selam verdiler. Biraz sonra da çocukları alarak dışarı çıktılar. Beslenip büyütmeleri için onları süt annelerine ve dadılara verdiler. Her fırsatta onlara saygı gösteriyorlar ve ikramda bulunuyorlardı. Çocuklar artık süt çocuğu olmaktan çıkıp da konuşmaya başlayınca Uygurlardan anne ve babalarını sordular. Onlar da o iki ağacı gösterdiler. Bunun üzerine halk çocukları alıp ağaçların yanına gittiler. Çocuklar ağaçları görünce onlara tıpkı evladın babasına gösterdiği saygıyı gösterdiler. Ağaçların karşısında diz çöktüler ve yeri öptüler. Bunun üzerine ağaçlar da dile gelip şöyle söylediler. Güzel huy ve iyi özelliklerle bezenmiş çocuklar böyle olurlar ve anneyle babalarına böyle saygı gösterirler. Ömrünüz uzun, adınız ünlü ve şöhretiniz de devamlı olsun. O bölgelerde yaşayan bütün kavimler bu çocuklara hükümdar oğullarıymış gibi saygı gösterdiler. Çocukların doğdukları yerden şehre dönülünce onlar her birine birer ad koydular. En büyüğünün adı Songur Tegin, ikincisinin adı Rotur Tegin, üçüncüsünün adı Tükel Tegin, dördüncüsünün adı Ortegin ve beşincisinin adı da Bögü Tegin oldu. Çocukların doğuşundaki kutsal durumu görenler bunlardan birinin hükümdar olarak seçilmesi kanaatine vardılar. Çünkü bunlar Tanrı tarafından bu iş için gönderilmiş olmalıydılar. Bu çocuklar arasında Bögü Tegin gerek güzelliği gerekse boyu, sabrı, iradesi, ileri görüşlülüğü bakımından diğerlerinden daha ilerideydi. Ayrıca bütün milletlerin dillerini ve yazılarını da biliyordu. Herkes onun han olarak seçilmesi üzerine birleştiler ve büyük şenlikler yaparak onu hanlık tahtına oturttular. O memlekette adaleti sağladı, onun etrafındaki adamlar, maiyetleri, askerleri, atları ve kulları gittikçe çoğalmaya başladı.
Bögü Han ve akınları. Tamı ona bütün dilleri bilen üç karga göndermişti. Nerede mühim bir iş olursa bu kargalar hemen oraya giderler ve o işin nasıl olup bittiğini gözlerler. Ondan sonra da hana haber getirirlerdi. Bögü Han bir gece evinde uyurken pencerenin önünde bir kızın hayali belirdi ve onu uyandırdı. Bu hayaletten korkan Bögü Han kızı görmemezlikten geldi ve kendisini uyuyormuş gibi gösterdi. İkinci gece kız yine geldi. Fakat han yine görmüyormuş gibi yaptı ve kendisini uykuda gösterdi. Sabah olunca han vezire danıştı. Üçüncü gece kız yine gelince vezirin öğüdüne uyarak kızı alıp Akdağ'a gitti. Bu dağda sabaha kadar beraber kaldılar ve kızla konuştular. Bu buluşmaya ve konuşmaya yedi sene altı ay ve yirmi iki gün her gece böyle devam etti. Ayrılacakları gün kız ona şöyle dedi. Doğudan batıya kadar bütün dünya senin buyruğun altında kalacaktır. İşlerini sıkı tut ve iyi çalış. Ayrıca insanları da değerlerini bil. Bögü Han askerlerini topladı ve onlardan üç yüz bin kadar seçme askerini Songur Tegin'in komutasına verdi. Ayrıca Songur Tegin'in Kırgız ve Moğol ülkelerine akın yapmasını emretti. yüz bin askerini de Kotur Tegin'in komutasına verdi. Onun da akın için Tankut tarafına gönderdi. Tükel Tegin'i de Tibet yönüne gönderdi. Kendisi de üç yüz bin askerini emrine alarak Hıtay, Çin yönüne yönlendi. Diğer kardeşi Ortegin'i de kendi yerinde bıraktı. Etrafa giden orduların hepsi başarı kazandı ve geri döndüler. Getirdikleri paralar, mallar ve ganimetleri sayı ile sayılmazdı. Her yerden birçok adamlar topladı ve onların yardımıyla Arkun Nehri kıyısında Ordu Balık adlı baş şehri kurdular. Doğudaki bütün ülkeler bu suretle onların buyruğu altına girmişti. Bögü Han bir gece uyurken beyazlar giyinmiş bir ihtiyar gördü. İhtiyar ona yaklaştı ve çam kozalağı büyüklüğünde bir yeşim taşı vererek Bögü Han'a şöyle dedi. Eğer sen bu taşı muhafaza edebilirsen dünyanın dört köşesi hep senin buyruğun altında toplanacaktır. Bögü Han'ın veziri de aynı gece aynı rüyayı görmüştü. Ertesi sabah olunca hepsi toplandılar ve aralarında görüşerek bu rüyaya bir mana vermeye çalıştılar. Bunun üzerine orduları buyruklarını alıp batıya yöneldiler. Gide gide Türkistan sınırına vardılar. Burada çayır ve çimenlerle döşenmiş, akarsuları bol bir yere rastladılar. Herkes bu yeri çok beğenmişti. Bunun için de bu yere bir şehir kurdular. Bu şehir şimdi Kuzbalık adı verilen Balaksagun şehridir. Bu şehirde yerleştikten sonra etrafa ordular göndermeye başladılar. Bu yolla her yere ellerini geçirmiş oldular. Yeryüzünde onlara kafa tutan ve asi görünen hiç kimse kalmamıştı. O kadar ileri gitmişlerdi ki insana benzeyen acayip mahluklara da rastladılar. Bu insanların elleri ve ayakları tıpkı hayvanlara benziyordu.
Bunları görünce artık bundan sonra insanların bulunmadığını anlamışlar ve geri dönmüşlerdi. Bütün bu akınlar sırasında pek çok kıymetli şeyler toplamışlardı. Bunların hepsini bir araya getirerek Bögü Han da herkesin yaptığı hizmete göre ele geçen bu malları aralarında bölüştü. Bundan sonra Uygurların emrine giren hükümdarlar birer birer gelerek Bögü Han'a saygılarını sundular. Bunlar arasında Hint padişahı çok çirkindi. Bunun için de Bögü Han bu padişahı huzuruna kabul etmedi. Bögü Han bu kabul töreninden sonra bu padişahların hepsinin kendi ülkelerine dönerek bölgelerini idare etmelerini emretti. Bundan başka bu padişahların Bögü Han'a ne kadar vergi ve verecekleri de ayrıca bir toplantıyla karar altına alındı. Artık yeryüzü zapt edilmiş ve Bögü Han'ın karşısında bir engel kalmamıştı. Bunun için geri dönmeye karar verdi ve kendi yurduna geldi.